Evet, Kaptan Tarım izleyicileri, şu anda yetiştirmiş olduğumuz Amerikan Chandler ve Fransız Fernor cevizleriyle ilgili salkım ceviz bahçemizdeyiz. Fidanlarımızı görüyorsunuz. Aşıları, gövde kalınlıklarını görüyorsunuz. Hepsi baş parmağından kalın. Özellikle meyveli olanlar işaretlenmiş. Şu anda baktığımızda aşağı yukarı %15'inde bu ikinci senesi meyve fidanlarımızın. Boyları takriben en küçük fidanımız 1,5 metreden başlayıp görüyorsunuz şu fidanımız 1,5 metre. En uzun fidanımız da takriben 3 metre büyüklüğünde. Tabii ki fidanda şu büyük olmasını biz fazlasıyla tercih etmiyoruz. Çünkü dikimden sonra Mart ayı gibi yaklaşık 1,20 üzerinden fidanımızı kesmemiz gerekiyor. Taçlandırmamız gerekiyor. Şu anda yetiştirmiş olduğumuz fidanlar takriben bir 15 ila 20 gün sonra sökümleri yapılacak.
İsterse de senden alalım.
İnşallah sökümlerini yaptıktan sonra size sağlıklı bir şekilde fidanlarımızı gönderip teslim edeceğiz. Kaptan Tarım izleyicileri, siparişlerinizi bekliyoruz. Bütün salkım ceviz fidancılarına 0532 364 0075 nolu telefondan siparişlerinizi 15 gün sonra verebilirsiniz. Hepinize teşekkürler.